Sevgili Dijital Manzara YouTube kanalı izleyicileri, Bir Bakış Açısı programında daha sizlerle birlikteyiz. Borla ilgili olan programımıza devam ediyoruz ve bir önceki bölümde biliyorsunuz sorunlarla ilgili, özellikle hormonal denge sorunları ile ilgili açıklamalarda bulunmuştu sevgili hocamız. Şimdi çözüm önerileriyle ilgili açıklamalarını dinleyeceğiz. Profesör Doktor Mükerrem Şahin hocamız konuğumuz. Hocam, hormonal dengenin bozulmasıyla alakalı olarak hem testosteron hem östrojen açısından siz değerlendirmelerde bulundunuz bir önceki programda ve bazı uyarılarda bulundunuz, ciddi uyarılarda. İşte kullanım alışkanlıkları vesaire dedik. Alkolle ilgili konuya girdik. Bir de özellikle gençlerin uyuşturucu bağımlılıkla alakalı konuları ve sorunları var. Onun da etkileri var. Öncelikle onunla başlayalım. Ardından da bu çözüm önerileri, borlu çözüm önerileri nedir? Onunla devam edelim.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi tabii östrojen ve testosteron ilişkisi çok önemli. Biliyorsunuz erkeklerde östrojen miktarı arttıkça testosteron azalıyor. Östrojen arttıkça kadınsılaşıyor. Ve uyuşturucular, özellikle metmorfin, eroin ya da met dediğimiz şu kimyasal yapılı uyuşturucular, onların isimleri ben size söyleyebilirim. Bunların varlığı müthiş bir östrojen booster'dır. Östrojen artırır ve erkekleri daha çok kadınsı yapar. Şimdi burada tabii iki tane etken var. Birincisi aşırı uyuşturucu kullanan ülkelerde bu daha net gözüküyor. Bizde uyuşturucu kullanımı oranları daha sınırlı olmakla birlikte artıyor ama tehlikeli bir artışımız da var. Hatta bu artış da şöyle, uyuşturucu kullanan erkekte bir testosteron yükselemiyor, östrojen kalıyor ve adam bu kez erkek gibi olamıyor. Kadın gibi davranıyor, konuşma sesi bile değişiyor, yürüyüşü değişiyor çünkü kadınsı davranışlar sergiliyor. Psikopatik bu tür erkeklerin evlenmesi sıkıntı ve sorun yaşıyor. Aslında toplumun en önemli kitlesi olan bu gençleri de heba ediyoruz yani.
Evet.
Ve bu uyuşturucu kullanımı her yaş grubuna inmiş durumda. Hatta ben bir istatistik aldım. Mesela o yaş grubuna göre uyuşturucu kullanım oranlarına baktım. ABD, Türkiye, Almanya, Brezilya, Hindistan ve Güney Afrika burada kıyaslayan bir tablo var elimde. Şunu görüyorum ki Türkiye'de 2010 yılı 1.5 iken şimdi 2.5'e çıkmış. Müthiş bir artış.
Ama ABD 9.2, 11.8 çıkmış. ABD uyuşturucu kullanım oranında en yüksek ülke.
Oransal açısından bizimki daha fazla oluyor otomatik olarak.
Tabii biz hızlı artıyor.
Evet.
Evet %1 ama şimdi 2,5, 2,5.
Maalesef. Evet.
Bu çok tehlikeli bir yeri. Bu da bilinen kısım. Daha bu pazar nasıl görünmeyen kısmı var. Bu 2,5'ten 5'tir yani. Çünkü biz gizli el pazar olduğumuz uyuşturucu çok tehlikeli bir yer. Bağımlılıkla ilgili çok mücadele ediyor devlet. Yapmalı. Gençlerini korumalı. Çünkü gelecek nesillerimiz orası belirliyor yani. Şimdi mesela Güney Afrika'da 4'ken 5'e çıkmış. O da yükseliyor. Hindistan 0,5'ken 1'e çıkmış. Orada %100'lük bir artış var. Hindistan coğrafyasında uyuşturucu erişim arttıkça özellikle Afganistan Savaşı'ndan sonra yerel halk da uyuşturucu kullanıyor orada biliyorsunuz. Orada da çok büyük sıkıntılar var. Hindistan büyük bir ülke. %1'lik değer çok büyük bir değerdir. Yani milyarlık bir ülke, yani milyonluk bir ülke, çok kalabalık bir ülke. Tabii ki oradaki %1 çok değerli bir rakamdır. Brezilya'da öyle, Almanya'da 5'ken 6. Almanya biliyorsunuz çünkü gençlik sayısı az ve uyuşturucuya bağımlı. Almanların bu konuda en büyük risk şu anda bir Amerika, iki Almanya. Hollanda özelinde de uyuşturucu kullanımı yüksektir. Ama Hollanda bireysel sayısı azdır. O tabii toplumsal Almanya büyük bir ülke yani %8, 80 milyon bir ülke, orada %5 çok büyük bir rakam. Yani şimdi %5 80 milyonda biliyorsunuz yani 4 milyon tekabül eder.
Evet.
Müthiş bir rakam. Ve sokaklar hep uyuşturucu bağımlısı gençler. Bunlar ne evlenir, ne çocuğu olur, ne iş gücüne katkı sunar, ne geleceğini kurabilir. Uyuşturucunun bu etkisinin sebebiyle mutlaka dikkatli olmalı. Devlet tabii mücadele ediyor. Çok da güzel uyuşturucu mücadele grupları var. Mesela özellikle arkadaşım benim bu dernek başkanı, yani uyuşturucu hamlesi büyük bir hamledir. Ama bu bir yerde Batı'nın da bize empoze ettiği yeni bir savaş taktiğidir. Gençlerini elinden almak. Biz gençlerimizi onlara kaptırmamamız lazım. Şimdi onlara genç kaptırırsanız savaşçınız olmaz. Kaptırırsanız üreticiniz olmaz. Bu gençler üretmezler. Para beklerler. Ben Çubuk'ta Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'ndeyim. Çubuk'un köyünden bir abla gelmişti. Üzülmüştüm. Abla ne oldu? Ya hocam dedi bak köy Çubuk köyünde adam uyuşturucu kullanıyor. 2 tane çocuğu var. Karısını bırakmış. Orada yatıyor şeylerde. Böyle otların konduğu yerlerde yatıyor. Eve gelmiyor. Uyuşturucu parası bitti. Gidip soygun yapıyor diyor. Çalıyor. Gidip uyuşturucu alacağım diye.
Uyuşturucunun tabii ki zararları da saymakla bitmez.
Milyon. Yani
Çözümlere geçelim mi hocam? Ne dersiniz? Çözümlerle alakalı.
şöyle efendim bu tespit çözüm işte. Önleyeceksiniz.
Evet.
Uyuşturucu engellemeniz lazım. Çözüm alkol kullanımı sınırlayacaksınız. Bu erkeklere siz bira içirmeyeceksiniz. Yani bu yapmak, bu hainliktir, vatan hainliğidir yani. Bunlara siz ekmek yedirmeyeceksiniz. Çözüm. Bunlara siz tavuk yedirmeyeceksiniz. Bunlara siz işte efendim östrojen artıcı gıdalarımız var. Listeye yedirmeyeceksiniz. Bu tabi gluten burada etkili, hamur işleri etkili.
Bu grupları engellemek için testosteron artırır önlem alacaksınız. Yani ne yapacaksınız testosteron artırmak için? Bir, çinko düzeyini artırmanız lazım. Çinko ihtiva eden gıda vermeniz lazım. Mesela keçi boynuzu burada çok etkilidir, vermek lazım. Bununla ilgili çinko seviyelerini artıran kabak çekirdeği ekstresi çok etkili, onu vermek lazım. Magnezyum seviyelerini artırmak lazım. Kaya tuzu kullanmak lazım. Kaya tuzu magnezyum seviyesini artırdığı için depresyon seviyelerini de düzeltiyor. Bu aslında testosterona karşı mücadele ediyor ve o hastanın testosteron seviyelerini yükseltmiş oluyor. Bu başka önemli olan bir tanesi daha var. D vitamini.
Evet.
Ülkemizde büyük sorun bu. D vitamini seviyelerini artırmak da testosteron seviyelerini artırmaya katkı sunuyor. Bunları yapmazsanız erkekleri kaybederiz. Erkeğin kaybedilen bir toplumun geleceği inşa etmek mümkün değil.
Bu saydığınız başlıklarda borlu tedavi sistemi var değil mi hocam?
Tabii ki. Şimdi şöyle efendim, bor burada hepsine katılabiliyor, veriliyor, verilmesi lazım.
Neler var? Bor orada ne fonksiyon görüyor hocam?
İşte hormonal regülasyon ismi üstünde.
Evet.
Hormon dengesini sağlayan yegane bileşiktir bor. Biz çinkoya da bor veriyoruz. Magnezyuma da bor veriyoruz. İşte kabak çekirdeği ekstresi de bor veriyoruz. Ya da efendim bu yohimbin klorit gibi cinsel gücü artırıcı bitkiler var. Onlar kullanılıyor. Orada da biz bor veriyoruz. Ama bazen tabii şu yanıltıcı olmasın. İşte bu piyasada satılan macunlar, şunlar bunlar. Bunların testosteron artırıcı bir yanı yok. Bunlar yalnız kimyasala ihtiva ediyor. İhtiva ettiği bu kimyasala sebebiyle ereksiyon güçlü onlara destek oluyor. Fakat bu onun testosteronu daimi artırmıyor. Biz testosteronu artırmak için sistematik olarak boru, çinkoyu, mineral dengesini, özellikle D vitaminini, bunları düzenli hastaya, bunları yapma çok fazla çalışkan var. Mesela stres seviyelerini aşağı düşürmek de testosteron için çok önemli. Stres seviyesinde olan gençlerimiz de var. Sıkıntı olan gençlerimiz de. Şimdi bütün aileler bizi dinliyor. Herkesin çocuğu var. Biliyor durumunu. Yani saklamaya gerek yok. Bu bir toplumsal vaka. Burada biz müdahale olmak zorundayız. Çözüm bu. Uzak tutacaksınız buradan. Çözüm bu. Bardaktan karton içmeyeceksiniz. Çözüm tavuk yeme oğlum. Benim oğlum çok seviyor. Her gün tavuk döneri. Yemeyecek abi. Yani şimdi biz çözümsel olarak borlu ürün almak zorundayız. Testosteronumuzu yukarı tutacağız. Ve libidomuzu artıracağız. Libido artıran bitkiler var. Onları da kullanıyoruz. Cakşır gibi. Efendim işte bazen kadınlar için aslan pençesi falan veriyoruz. Bunlara biz hayıt veriyoruz. Bunu ada çayı. Bunu aslında östrojen dengesi sağlayan şerbetçi otu kadınlara bunu veriyoruz. Kadınlar daha çok östrojen olsun diye. Erkeklerde ise tam tersi olan bitkiler. Cakşır bahsettim. Keçi boynuzu gibi bahsettim. Mesela kabak çekirdeği, işte kırkgirit vesaire bir sürü bitki var. Bunlar da
Bunları rastgele çay vesaire olarak değil.
ya şöyle ben formüle ediyorum.
Siz özellikle formülize ettiniz bazılarını.
Tabii çay olarak tüketmek de faydası, zararı yok. Biliyorsunuz karpuz beyaz tabakası çok güzel libido artırır erkek için.
Bunları hep unuttuk biz yani. Biz başka macuna, paraya ihtiyacımız yok. Doğal beslenmeyle bile karpuzun alt beyaz tabakasını kazıyıp erkek yemeli. Yukarıdaki kısmını hanıma ver. Aşağı beyazını sen ye. Ama sen şimdi çöpe atıyorsun. Şöyle üstünü tarıyorsun.
Evet.
At çöpe. Ya asıl lazım olan karpuzun beyaz kısmı.
Yani bu çerçevede beslenme alışkanlıklarıyla başlayıp ama takviyelerle devam etmeliyiz.
Ya bunları düşünen, tabii bunları düşünen mesela et, yani erkeğin tabii etsel gıda önemli ama koyun etimizi tercih ediyoruz. Koyun kuyruk yağını tercih ediyoruz. Çünkü doğu erkeğinde mesela kuyruk yağı besleme erkekte hem kadında daha çok güçlü bir kemik yapısı var, hem erkeğin testosteron seviyeleri daha düzenli, çok etkili çünkü. Bu da onun çözüme bir ortak örnektir. Yani tabii sperm sayısı çok düşüyor östrojen arttıkça. Sperm sayısını artıcı önlemleri de almak lazım. Bunun için tabii doktora gidiliyor. Sonuçta tüp bebek merkezlerine gidiyor. Bir sürü para harcanıyor. Yarın çocuğum olmadı, sıkıntı var. Artı çocuğu olsa otizm oranı artmış. Bak bunda toplumsal gizli sorunlardır ha hocam.
Evet.
Mesela otizm kimse bilmez. Ama her evde, her köye gidin kaç tane var bak. Çıkaralım istatistiği. Yani burada konuşmakla masa başında bu iş çözülmüyor. Orada vaka var, test var, istatistik var. Yani diyor ki Türkiye'de bir sorun var. Çocuklar otizmli doğuyor. Daha dün doğmuyordu yani.
Tam burada şeyi sorayım hocam. Kentler ve köyler, kırsal arasındaki şey nedir?
Kırsal.
Yani orantısal olarak baktığınız zaman bu da sizin araştırmalarınız içerisinde var.
Evet, bu tabii kentlerde var. Şimdi kentlerde hem alkolle erişim daha kolay, hem uyuşturucu erişim daha kolay. Çünkü kentle alkol %100 fark ediyor. Yani bir kat daha fark ediyor. Tabii kentlerdeki gençler o yüzden kırsal gençleri daha kendini koruyma şansına sahip. Kırsal daha şanslı. Köyde olan daha şanslı ama kentte bulunan daha şanssız. Çünkü hem depresyon var, hem stres var, hem beklenti var, hem gıdada bozulma var. Köydeki bir çocuk ekmek arasında bir soğanla karnını doyuruyor ama buradaki hazır döneri yemek istiyor.
Öncelikle doğal beslenmeyi teşvik ediyoruz bu çerçevede.
Tabii doğru. Evet.
Sonrasında da bu farklılıkları gözeterek
Bunu almak lazım. Fındık, fıstık, ceviz mesela en güzel testosteron. Biliyorsun kuru yemiş destekçidir. Fındık, fıstık da yemekte, kuru yemiş çocuğa yemek lazım. Ama çocuklarımız, gençlerimiz bunu yemiyor.
yani toplumsal sorunlar ve aile açısından baktığımız zaman da bir de o başlık altında değerlendirme yaparsanız sevinirim hocam.
Tercih etmiyor. Yani bunun gidişatı kötü hocam.
Evet.
Biz şimdi konuşuyoruz, inşallah kayıtta kalır. 10 sene sonra bakarlar ya bir hoca böyle konuşmuş. Bunun gidişatı doğum oranı düşer. Zaten doğum oranlarını çıkardım. Nasıl düştüğünü gördüm. Yani bu tabii Arap bölgesi için de böyle. Mesela yıllara bağlı 2010'da kaç işte 5.4'ten aşağı inmiş 3.1'e kadar.
Ya bunu özellikle yetkililerimiz beka meselesi diye bile açıkladılar hocam.
Bütün dünyada doğum,
Yani o noktaya bile gelmiş durumdayız.
ya inşallah tedbir alırız.
Artık ona nasıl
Ya biz ancak söyleyebiliriz, uyarabiliriz.
evet.
Şimdi doğum oranı düşmüş. Niye düşmüş? Erkeği böyle olan bir neslin doğurması mümkün mü?
Şimdi kızları da konuşacağız öbür programda.
Evet.
Kadının sorunları da var. Kadınsız sorunları da çözemezseniz eğer aileyi kuramazsınız. Aileyi kuramazsınız çocuk olmaz. Çocuk olmazsa nesil devam edemez. O yüzden burada bence östrojen ve erkek ilişkisi çok önemli. Erkeği erkek gibi yapmak lazım. Kadını kadın gibi yapmak lazım. Elimizden kayıyor bunlar. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Yani okulların hallerini görüyoruz. Okullardaki erkeklerde gay oranını görüyoruz. Daha çok zengin tabakanın daha çocuklarında bu. Çünkü uyuşturucuya fazla erişim oldu mu hocam? Erkekliğini kaybettiği için daha çok gay oluyor. Bunu aileleri biliyor. Biz de görüyoruz çocukların halini. Ve kime dediğimizi biliyor. Bugün bu gizli bir sorun gibi gözüküyor ama yarın bu ayyuka çıkacak.
Tabii.
Aile kuramazsan nesil yürümez.
Tabii. Evet.
Bu toplumsal beka meselesi. Bence
Ve bunu siz diyorsunuz ki özellikle tabii ki bilimsel araştırmalarını yapıyoruz ama konuşarak bu konuları gündeme getirmemiz lazım ve çözüm önerilerini birlikte üretmemiz lazım.
evet, saklamaya gerek yok.
Evet.
Var vaka, sıkıntı var. Geliyor bize işte çözülmüş olsun. Evet, çözüm üretmek lazım. Bu bir sıkıntı. Bu senin evladın. Evlat öyle kapıya at. Bir Türk milleti evladın kapıya atması çok zor. Başkası gibi değil. Batı gibi. Batı atıyor sokağa. Sokakta yatıyor. Biliyorsun orada yaşıyor. Uyuşturucu bağımlılar. Çekiyor çekiyor yatıyor. Ama Batı onlar işte bir ekmek bile vermez. Ama Türk ailesinde sokağa biz atmayız. Bakıyoruz. Köydeki delilerimize bile bakıyoruz. Her köyün işte psikolojik sorunları var. Her köyde var vaka. Yan yana koysanız 40 bin köy var. Kaç bin deliyle karşı karşıya kalıyor Türkiye. Ama biz başkayız. Ama ne yazık ki şu değişim, gıdadaki bu değişim, bu bisfitalatlar, işte kimyasal bozulmalar, şunlar bunlar, katkı maddeleri, unlar, hazır gıdalar, hazır gıdada tüketimler bizi ne yapmış? Yavaş yavaş bozmuş ve sonuç itibariyle hakikaten problemimiz var. Burada bor çok ideal bir çözüm yöneliyor. Bor diyor ki ben seni geri çevirebilirim. Bor kullan, testosteron geriye kazanma şansını ona ver. Ama bu bir günde olacak değil.
İşte bor kullan dediğiniz mesela uyuşturucu bağımlısı olan birisi için bor kullan dediğiniz borun ne şekilde kullanacak? Onu siz bir zahmet söylerseniz.
Şimdi efendim uyuşturucu bağımlısı için özel bir ürün yapmak lazım. Biz onu çalışıyoruz.
Evet.
Orada tek başına bor o etkiyi sağlamaz. Aynı zamanda o dopamin sentezini tetikleyen bir yapı uyuşturucu bağımlısı ona alışmış. Onu içince dopamin patlaması yapıyor ve onu tekrar onu vücudu istiyor.
Evet.
İşte onu idame edecek bir borlu ürünü yapmak lazım ki benzer ürüne çalışıyoruz. Biz o altını da kullanıyoruz. Zihinsel aktivasyon için bazen lityum kullanıyoruz. Bipolar bozukluk olan şahısta. Mesela gençlerde depresyon sorununu biz bitkisel çözüm yanında bor da kullanıyoruz. Bunları biz gençlere sunuyoruz. Bence gençlerimize iyi bakmamız lazım.
Kişiselleştiriliyor mu hocam bu borla ilgili üretilen ürünler? Kişiselleştirilir mi yoksa genel ürünler üretilip katkısı olur mu?
Ya yok, şimdi genelde tabii şöyle sorunu dinleyince eğer derin bir şey varsa özel bir şey hazırlamak lazım. Gerçi hazırlarız biz. Ama standartlarımız var. Mükerremşahin.com.tr benim kendi sitem. Oradan biz yönlendiriyoruz hangisini depresyona kullandığımız, hangisini ereksiyona kullandığımızda, hangisini testosterona kullandığımızda Tek tek görebilir arkadaşlar. Ya bize sorarlar, biz yönlendiririz. Yani bir çözüm var. Bor burada iyi ki imdada yetişti. İyi ki var. Çünkü bu kadar sorun arasında tek başına çözüme ortak olabilen tek yegane element bordur. İnşallah bir kullanması denesinler arkadaşlar.
Yani evet, aslında bağlantılı olarak yine ben söylemiş olacağım. İlk programda gerçekten sorunları çok güzel bir şekilde özetlediniz ve meydana koyduk. Sonrasında da çözüm önerisi olarak özellikle kullanılmaması gerekenler, kullanılması gerekenler derken borun bu konuyla ilgili katkılarından bahsettik kısaca.
Evet, evet, evet.
Detay noktasında ve kişiselleştirme noktasında ise sizler araştırmalar ve çalışmalar yapmaya devam ediyorsunuz.
Ya özel sorun olan sayısı oldukça fazla ama tek tek görüşmek lazım.
Evet, evet.
Yani oranlar değişiyor, kullanım oranı, dozlar değişiyor. Birine 30 gram veriyorsun, birine 50 gram, miligram verebilirsin. Mesela birine şu bitkiyi gelir, birine o gelmeyebilir.
Tamam.
Ya da çocuğun ilgisiyle alakalı. Bu özellikle östrojen ve testosteron sorunları otizm için de geçerli. Yani evlenemeyen çocuklar var. Onların da böyle testosteron sıkıntıları var. O dengeye girmesi lazım. Yoksa onu çocuk atmak için kendini duvarlara vuruyor vesaire. Aslında bir çözüm komple üretmek lazım. Bu toplumsal bir vakadır. Burada gizli bir vakadır. Her annenin taşıdığı bir çocuk vardır.
Evet.
Bilinmez mesela. Her evde, her ailede var.
Evet.
Çocuğunu o taşıyor. O olduğunu <clears throat> erkeklerde daha fazla otizme rastlanıyor. Mesela çocuğunu taşıyor ama kimseye bulaştırmıyor. Çocuğa konduramıyor önce ama sonra sıkıntı ortaya çıkınca onunla yaşıyor. Çünkü diyor ki o benim canım ciğerim, ben onunla ölürüm. Yani bu bize has bir model. Biz evladımızla...
Şöyle yapalım mı hocam? Bu konuyla ilgili de olmak üzere artı yine östrojende işleyeceğimizi söyledik. Biz şu anda yine süremiz sona ermiş bulunmakta. Bir dahaki programımızda da özellikle östrojen başlıklı, östrojen ve bor kullanımı başlıklı ve bu otizmle ilgili neler yapılıyor, neler yapılabilir başlıklı.
Şimdi şöyle, evet, bir dahaki program bunu yapalım efendim.
Dilerseniz şey yapalım. Buyurun hocam.
Bir dahaki programa kadınlarda testosteron artışının getirdiği sorunları tartışalım.
Evet.
Daha erkeksi oluyorlar, daha majör oluyorlar, böyle eli sopalı kadın erken yaşta olursa adamı beğenmez hale geliyor. Toplum, aile kurulmuyor. Onu da yapan sistem. Sistem istiyor kadın çok güçlü olsun. Kadın, kadın, kadın şişiriyor ve erkeği pasifize ediyor. Sonuçta kadın egemen bir toplum ideali var biliyorsun bu sistemin, Siyonizmin ve oraya gidiyor.
Evet.
Hollanda örneği.
Çok önemli konular ve çok önemli başlıklar.
Hollanda örneği.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun inşallah.
Sevgili izleyicilerimiz, Bir Bakış Açısı programının daha sonuna geldik. Bir dahaki programda bahsettiğimiz başlıklarla birlikte sizinle tekrar birlikte olmak dileğiyle hayırlı günler efendim.